Kendinizi mümkün olanın ötesinde bir yolculuğa hazırlayın. Walt Disney Animation Studios gururla sunar. Tuhaf Dünya. Yepyeni bir film.
Sıkı tutunun.
Uzayda ve zamanda geçmişe yolculuk edin. Daha önce gördüklerinize benzemeyen sonsuz gizemlerle dolu bir yere gitme zamanı.
Nasıl bir yerdeyiz biz ya? Bu neymiş böyle?
Bu yıl
Başımızı fena derde soktuk.
Disney sizi
Ben bir kaşif değilim. Ben bir çiftçiyim.
bir yolculuğa davet ediyor.
Vay canına.
Çok tuhaf bir dünyaya.
Buradan çıkmamız gerek.
Vazgeçmek istiyorsan şu anda tam zamanı.
Sahiden mi?
<laughs> Hayır! Dalga geçiyordum hadi. Gidip tarih yazalım.
Disney'den Tuhaf Dünya. Yakında sinemalarda.